Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Artık beni günün hangi saatinden izliyorsanız günaydın, tünaydın, iyi akşamlar vesaire vesaire. Şimdi ee, bu videomuzda arkadaşlar çok güzel haberlerim var. Artık üretimhane tamam sayılır. Bu akşam e, zaten arkadaşlar camları falan takıldı. Bu akşam e, bir kısmının boyası yapılacak. Tavan boyası vesaire astarına kadar çektik. E, bir kısmının arkadaşlar boyasını hallettikten hemen sonra E, camların takıldığı yerin, yani bir kısmına bir e, nasıl diyeyim size e, kapatma gibi bir şey yapıldı. İzolasyon tarzında bir şey yapıldı. E, iç kısmına, camın üst kısmına. Zaten e, videoda göreceksiniz paylaştığımda. Ve bizim de bu kısmı arkadaşlar bir sıva çekilmesi lazım. E, boyadan sonra sadece bir kısmının sıvı artı boyası kalacak. Onun dışında geri kalan her yer tamamlanmış olacak. Ardından güzelce biz içeriği bir temizledikten sonra kafeslerin asılacağı yerler yapıldıktan hemen sonra kuşları indiriyoruz. Hiç beklemeden kuşları indiriyoruz. Ee, zaten kürleri tamam. Yavaştan aşağıya inerken e, kuşlara ufak tefek geri kalan bakımları da sağlarız. Ondan sonra zaten e, kuşlar sağ ve selamet. Sonra da yeni kuşlar gelmeye başlayacak inşallah. Fakat bunun öncesinde kuşların bazılarının gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, bunların haricinde de şimdi size farklı çok güzel bir haberim var. Ee, arkadaşlar yani bir veya iki video sonra diyeyim size. Çekiliş geliyor. Çok güzel bir çekiliş. Neden bunu şimdi söylüyorum? Ee, hazırda olun. Direkt videoyu paylaşınca hücum diye böyle bir koşarsınız. Ee, gerçekten güzel bir çekiliş olacak. Ben buna inanıyorum. Ee, şimdi ben detaylarını vermeyeceğim. Biraz sürpriz olsun, merak edin. <laughs> Biraz e, merakta kalın istiyorum. Ee, ondan sonra zaten siz e, paylaşınca görürsünüz. Eminim ki ilgi gerçekten güzel olacak. Ee, güzel de bir çekiliş. Hani buna inanıyorum güzel olacağını da. Ee, eminim siz de seveceksinizdir. Çünkü herkesin beklediği genel bir e, çekiliş, öyle söyleyeyim size. Ee, bu kadar, ben size detayı vereyim. Çekilişe en başta bir bahsedelim. Ee, sonrasında zaten siz de göreceksiniz. Ee, katılımlarınızı bekliyoruz. Yani bir veya iki video sonrasında bu paylaşımı sizlerle yapacağız. Ee, onun haricinde neler oldu? Arkadaşlar bu takımımıza veda ediyoruz. İlk yumurtası geldi biliyorsunuz, altına sahte attım, dişimiz yatıyor. İlk yumurtada biraz tabii ki de bekletmeler olabiliyor yumurtayı. Çok normal. Ee, üç dört yumurtaya kadar dişinin yatmama durumu söz konusu. Ondan sonra zaten yavaş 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 alışacak. Ee, yarın inşallah ikinci yumurtayı attıktan hemen bir ertesi gününe e, takımımızı yolcu ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah alan arkadaşımıza. Başka böyle takımın yok mu diyenler için hemen arkamıza dönelim. Ee, böyle bir takımımız var arkadaşlar. Yuva hazırlayan, dışkısı kocaman olan, Ve sürekli olarak yuvaya girip poposu şişen, sürekli bir çiftleşme halinde olan diğer bir takımımız. Şimdi bunları da arkadaşlar kafesli şekilde vereceğim ama bunların e, diğerlerine göre eşlenmesi birazcık daha geç oldu ve benim eşlere yaptığım bakım ayrı olduğundan kaynaklı olarak bunları e, ne kadar günü kaldı bir hesaplayayım. Muhtemelen bir üç dört günü falan kalmıştır. üç dört gün sonra, yani sonraya rezerve etmek isteyen arkadaşım varsa bu takım için konuşabiliriz. Poposunda yumurtası var. Arkadaşlar gerçekten ee, çok sağlam güzel bir takım görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Gayet güzel iri de kuşlar. Ee, şu anda yani genel bakımlarını falan her şeyi yapıyoruz. Zaten bunları da e, ayıracağım, merak etmeyin. Bir de arkadaşlar şunu da belirteyim. Ben kuşları kaporayla ayırıyorum. E, rezerveyi kaporayla yapıyorum. Şimdi bunun da sebebi şudur. Yani siz mesela atıyorum bana yazdınız. E, dediniz ki ben şu gün gelip alacağım. Ama o gün e, atıyorum siz gelmeden bir, bir saat önce, iki saat önce e, ben size yazıyorum yazıyorum cevap vermiyorsunuz. Birisi yazdı, ben gel geliyorum alıyorum falan diye. O sizden önce geldi aldı, sonra siz yazdınız. Yani bu durumun önüne geçmek için bir. Şimdi ben gerçekten söz verdiğimi yarı yolda bırakmam, merak etmeyin ama e, benim de kızdığım noktalardan biridir bu. Geleceğim deyip gelmemek, alacağım deyip almamak. Bunun önüne geçmek amacıyla, sizin ayırdığınız kuşun başkasına verilmemesi amacıyla kapora sistemini çıkarttık ve biz artık kaç yıldır bunu uyguluyoruz. Yani artık bu e, bizim için klasikleşti. O nedenle bu konuda anlayışınıza sığınıyorum. Arkadaşlar kapora sistemi bizde hep var ve olacak. Ee, bizde bir sene mi, bir buçuk sene mi ne olmadı. Ondan sonra zaten hemen getirdik mecburiyetten. Çünkü çok fazla böyle durumlarla karşılaştık. Onun haricinde burada arkadaşlar e, toplam bir, iki, üç ve dört. dört tane dişim kaldı. Almak isteyen olursa dört adet dişim mevcut. Bir adet de erkeğim mevcut. Bu dört adet dişinin bir tanesi kırmızı göz. Şu arkadaki takılan var ya, kırmızı göz. Onun hemen yanındaki yumurta oluşturan bir dişi. Onun hemen yanındakine bakmayın, o satıldı. O da e, bu takımla aynı gün mü? Artık ondan birkaç gün sonra mı ne gidecek yani. E, onun da bir günü belli olacak. E, şuradaki benim oğlumu almak isteyene çok uygun bir fiyata veriyorum. E, bilginize. Erkeğin hiçbir problemi yok. Kanat tüyleri uzuyor arkadaşlar. Tek problemi gagası. E, çiftleşmeye engel hiçbir durumu yok. Hatta şöyle söyleyeyim, kuyruk tüyü dahi yoktu, uzadı. Neden yok? Salmada kavga etti, strese girdi, çektik falan filan derken anca uzuyor. Mesela bakın şu dişimin de tüyleri yoktu. Bakın anca uzuyor, görüyor musunuz? Kuyruk tüyü hiç yoktu. Yani bunların ee, kalın köklü tüyleri biraz geç uzuyor bu hayvanların, ondan kaynaklı. Ee, yeşil dişi yumurta oluşturma aşamasına bakın, görüyor musunuz poposunu?
Fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Bak hafif bir şişkinlik var. Her kuş duruştan belli etmez. Yani sürekli köşeye yatıyor bu hayvan. Ee, onun haricinde kırmızı göz kızım var. Almak isteyene kremino. Gözleri kırmızı belli oluyor. Bir de şu kızım var. Bu bendeydi zaten. Vermiştim bu kuşları aldığım kişi. Ondan sonra bir daha geri aldım. Ee, ondan toplu şekilde kuş alınca. Hani burası böyle. Almak isteyene bunlar var. Ee, ama gerçekten dediğim gibi yani sağlıklı kuşlar, bunları gönderdikten hemen sonra inşallah sürpriz kuşlar gelecek. Ee, hatta size şöyle de bir güzel haber vereyim arkadaşlar. Ee, Rainbow'ları sezon ortası alacaktım. Yani sadece bir yer değil, birkaç yerle görüşme sağlıyorum. Yani bir kişi değil, en az dört beş kişiyle görüşme sağlıyorum. Bir takım aklıma çok yattı. Yani bir arkadaş bulmuş. Ee, benim takipçilerden değil, bir arkadaş bulmuş. Normalde soruyorsunuz bana hani kuş alıyor musun diye. Arkadaşlar ben tek bir kuş e, üzerine ilerlemiyorum. Bayağı bir araştırıyorum. Onu da bizim arkadaş bulmuş, bana söyledi. Hoşuma da gitti, yalan yok. Bana da yakın. Ee, diyorum ki o takımı alsam nasıl olur? Ee, sizlere güzel bir sürpriz olur mu? Bir de çekilişin üstüne bunu patlatırız. Hadi onu da geçtim. Bir de arkadaşlar toptan kuş getirdik mi? Onun üstüne güzel bir çekiliş, yani şey pardon, e, bombayı patlatırız çekilişin üzerine toptan kuşta. O zaman tadından yenmez diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ee, zaten bakın burası dişi doldu. Bana acilen, ha şunu da söyleyeyim. Çok güzel bir haber daha vereyim. Hadi yine dayanamadım aklıma gelmişken. Mükemmel rainbow'lar buldum. Vallahi de billahi de teklemeler. Acayip güzel, bayıldım. Ee, bunları alacağım ama arkadaşlar çok uzakta. Ee, benim ta İzmit'e gitmem lazım buradan. Hatta İzmit'in de biraz daha ilerisi yani öyle ee, Sakarya taraflarında kalıyor. Çıkıp gideceğim arkadaşlar. Onlar için gerçekten çıkıp gideceğim. Ee, ve bilmiyorum, ben güzel olacağına inanıyorum. İnşallah bakalım hayırlısıyla. Buradan arkadaşlar e, onu almayı düşünüyorum. Ama şu an değil. Yani üretimhane malumunuz çok masraflı. Gerçekten üretimhaneye harcadığımız paranın haddi hesabı yok. Bakıyorum arkadaşlar, e, ben geçen sizinle üretimhane kurmanın maliyetini anlatmıştım hatırlarsanız. Oho, o rakam ne ki yani? O, o nedir o rakamlar? Öyle söyleyeyim size. Siz gerisini anlayın. Camın silikonundan tut, ee, en basitinden yani arkadaşlar kafesin arkasına gelecek düzeneye kadar, A'sından Z'sine, camların yani en ufak ince şeyine kadar, camların üstündeki plakaya kadar. Yani bakın benim cepten harcamadığım, elimizde bulunan malzemeler de vardı. Babamın yaptığı masraflar da vardı. Yani siz düşünün gerisini. En az beş altı, daha fazlası var. Saymadık, sayamadık.
E, hal durum böyle olunca e, biraz da açıkçası kuş almaya da çekiniyorum, yalan yok. E, acaba diyorum hani alsam mı almasam mı, neyse ilerleyen günlerde inşallah halledeceğiz. Bize bizim biz ortak var. <laughs> Ortak dediğim işin şakası bizim arkadaş. Ee, o arkadaşlar yani normalde kuştan korkar ama benimle hep kuş almaya falan gelir, ne bileyim kuş bakmaya gelir. Ee, onunla belki video çekiyoruz. O çok sevmez böyle şeyler ama eğer izliyorsa videoyu e, Elif'ciğim, onunla inşallah video çekebilirsek ya da çekemezsek de o beni çeker, bir şey olmaz. Böyle güzel konular çıkartmayı düşünüyoruz. Ee, taslaklar hazırladık. Güzel video başlıkları da gelecek size. Yani ben bilmiyorum arkadaşlar, sezon güzel açılacak gibi duruyor. Çok geç kaldık, farkındayım. Çok geç dediğim yani iki üç hafta falan geç açacağız. Ee, e, maksimum geç açma şeyimiz de budur. Ee, iki üç hafta geç açacağız ama eminim ki güzel olacak. İnşallah bakalım. Hayırlısı Allah'tan. Artık neler olur neler biter bilemiyorum ama dediğim gibi benim önceliğim şu kuşlara göndermek. Yani e, burada bulunan kuşlardan e, dediğim gibi bunların hepsini, yani şu dışarı çünkü bu satıldı. Bunların hepsini arkadaşlar. Onun haricinde mümkünse buradaki takımları neden diyeceksiniz. Ee, arkadaşlar şu erkekle bu dişisini tekleme verebilirim ama ve lakin diğer takımları tekleme veremem. Bunlar çünkü gerçekten eş. Ha, bunları net bir şekilde görmedim. Anlaşırken bir iki defa gördüm. Netliği kazandırabilmek adına buraya koydum ama yani çok da gözlemleme şansım olmadı. Yalan yok. Ee, ama onun haricinde geri kalanlardan da Kremino dişiyle bu erkek, bu erkeğin yağı da bayağı eridi. Ee, sürekli olarak kurlaşıyorlar. Yani yağını eritebilirseniz gerçekten çok güzel bir takım. Uyguna da veririm. Sarı takım da e, mükemmel anlaşıyorlar. Renkler falan muazzam. Yani böyle renklerin anlaşabilmesi güzel. Bunlar da aynı şekilde bakın halen daha kurlaşıyorlar. Güzel bir çek takım. Yer açılsın. Kafesi başka kafesi yuvalık takacağım. Buraya getireceğim. O takımı da eşleyeceğim. Ee, gerçekten hani yerim yok. Görüyorsunuz avuç içi kadar o da. Ee, burada en fazla ne yapabilirim diye düşünüyorum. Hiçbir şey yapamam. O yüzden diyorum ya, kafesleri aşağıya indirdiğim an özgürlük falan diye bağıracağım artık. Ee, şu odada ciddi manada çok sıkıldım. Kuşlara da adam akıllı bakamıyorum burada. Ee, o yüzden e, inşallah aşağıya e, bir haftaya kadar indireceğiz kuşları. Hatta daha kısa bir süreç diyebilirim. Ya benim korkum şu. Aşağıya indirmekten ziyade aşağıya indirdik. Ee, sıvadan önce indirirsek. O bu arada bakın. Erkek ayak atıyordu. Ee, sıvadan önce indirirsek arkadaşlar, siz bunları izleyin bu sırada. Ee, olur da bir yerin kesilmesi, biçilmesi gerekir. Moloz olur, bir şey olur. Bakın görüyor musunuz? Üstüne çıkmaya çalışıyor. Ee, o nedenle hani tutup da şey yapmak istemiyorum. Kuşlar toza kalsın istemiyorum. Derdim o. Şu an burada en azından rahatlar. Bir de havalandırma sistemi de kurulacak aynı akşam.
E, o nedenle biraz e, açıkçası mualla, muamma yani benim işim. Durumlar böyle. Dediğim gibi kuşlarımız satıldı. Ee, onun haricinde çekiliş sürprizimiz var. Bir de onun haricinde sürpriz takımlar geliyor. Sürpriz kuşlar geliyor. Hadi onu da geçtim. Ee, arkadaşlar kendi takımlarımızda da çok farklı şeyler yapacağız. Ve aşağıya iniyoruz artık. Çok şükür Allah'ım. Gerçekten çok şükür yani. Oraya indikten sonra inşallah siz görün curcunayı. Görün siz koşturmayı, e, o mekanın güzelliğini. Yani şu an e, siz Instagram'da böyle ufak tefek gördüklerinizle zannetmeyin ki ortam sadece düz bir üretimhane olacak. Duvarlara komple çizimler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel renkler aldım. Akrilik boyalar. Akrilik mi varmış? Yok, akrilik deniyor onlara. Ee, zaten duvarlar yıkanmayacak biliyorsunuz. Alçı falan çektiğimiz için. Ee, bir boyası kaldı işte. Hayırlısı artık Allah'tan. Bir de e, şurada bakın bir stüdyo kafesimiz var. Bunu da dönüştüreceğiz. Nasıl olacak? Ben bunu baştan aşağı bir temizleyeceğim. Eee... Yani şu kısmına bir set çektireceğim arkadaşlar. Ve e, ardından bu kafesimizi, yani ne kadar söyleyeyim, şunun boyunca bir set çektireceğim şuraya. Şeyin taşmayacağı kadar. Ardından önüne bir plexi koruma, yani bu boyutta bulabilirsem yaptırırım ama boyut, bu boyutta bulamazsam başka bir malzemeden düşünüyorum. Hatta plastik sürahiler var ya, onları bile kestirip yapabilirim. Çok ciddiyim. Ee, bir şekilde ben buraya bir sistem bulacağım. Ondan sonra arkadaşlar şu iç tüneyini değiştirme gibi bir düşüncem var. Ee, onu biraz hani modifiye edeceğim. Buradan kontrol etmeli yap- yapmayı düşünüyorum. Arkasına bakın. Biraz, biraz spoiler verelim ama şu kalıbım benim. Çizdim bunu böyle. Arkasına arkadaşlar koyacağım. Ee, kenarlarına da Türk bayrağı. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Işıklandırmasını falan ee, eğer bulabilirsem iki tane led koyacağım. Ee, biri mavi, biri beyaz olacak şekilde ya da biri mor, biri beyaz olacak şekilde. Ee, özel çekim için ayarlayacağım bunu ve bize özel olacak. Altına ay yıldız üretim falan yazmayı düşünüyorum. Ee, bunu da bir dönüştüreceğiz bakalım. Yani adım adım güzel bir şekilde ilerliyoruz. Artık hayırlısı Allah'tan. Bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum. Dediğim gibi bu takımımız gitti. Diğer takımlarımız için isteyen olursa bana yazabilir. Gerçekten ee, güzel takımlar çıkarttık ortaya. Tek sıkıntı yerimiz. Ee, yeri olan arkadaşlar, e, evinde takım isteyen, yani ne bileyim yavru almak isteyen ya da gerçekten kaliteli kuş beslemek isteyen olursa e, özellikle e, şu an için uyguna veremeyeceğim iki tane takımım var. Biri şu sarı takım ayak atıyor zaten, gördünüz az önce. Bir de budur arkadaşlar. Diğerleri de aynı şekilde iyiler. E, özellikle şu erkekli kremli dişisi de gayet güzel ama tek problem erkeğin bir tık yağlı olması, ondan kaynaklı uyguna vereceğim. Durumlar böyle. Yani hepsinin kürleri yapıldı, sezona hazır, üretime hazır, problemsiz, sıkıntısız kuşlar. Almak isteyen olursa Instagram'dan bana yazsın. Çekilişimiz için de lütfen beklemede kalın. Gerçekten güzel bir çekiliş olacak. Ee, bir iki güne de videosu gelir. Ee, onun dışında da benden bu kadar. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.